Ne güzel şarkı ya.
Hepimizin ezbere bilmesi inanılmaz ya.
Evet. Kenan Doğulu'nun o gençliği.
Kenancığım ya. Ya ama kesinlikle.
Şu an daha yakışıklı bence. <laughs> Yani hani konuya direkt dam diye ama.
Ee, yani Pelin nerede sahne alacak acaba? Ee, geçen hafta e, konuk olduğu sahneye mi? Hande Subaşı Beykoz'da bir yerde sahne alıyor.
Hmm.
Oraya da konuk oluyor. Orada falan sahne alacak herhalde.
Küçük yerlerde başlar. Şimdi Pelin Akil öyle büyük büyük salonları doldurabilecek kadar bir e, müzik geçmişine sahip değil tabii ki.
Ya ben bir de şıkır şıkır isterim ya. Hani
Ama bu tarz müziği böyle dinleyip böyle saatlerce, yani böyle oturacaksın, suyunu içeceksin.
yemek müziği gibi bu. Yemeğini yiyeceksin.
<laughs> Suyunu, çayını, kahveni içeceksin.
Çayını kahveni içeceksin.
Sa- sessiz sakin. Hani Bergüzar Korel'in de uzun yol şarkıları vardı ya. Mesela onu da çok seven bir kesim vardı.
Hmm.
Dingin, ritim e, aynı modda. Bu Tutamıyorum Zaman da çok güzel bir şarkı.
Evet.
Söylemesi de aslında tabii ki Kenan Doğulu çok farklı seslendirmiş ama daha kolay diğer şarkılara göre. <laughs> Ben söylerim dermişim. <laughs> Artık gaza gelme deyince de ben.
Ama biraz evvel söyledin. Çok da güzel çıktı.
Yani <laughs> canımsın.
Aa.
Eşlik edilmesi keyifli bir şarkı ve herkese geçen bir şarkı.
Evet.
O yüzden ne yapalım olacağı duymadım.
Peki Pelin Akil mi? Kenan Doğulu mu? Müslüm Gürses mi?
Ay çok zor soru.
Karşılaştırma yapıyoruz.
Müslüm Gürses'i dinlememiz lazım. Müslüm Baba'nın diğer şarkılarının yanında Tutamıyorum Zamanı hani tabii ki çok güzel seslendirmiş ama yani Müslüm Gürses'in Müslüm Gürses şarkıları çok daha bana geçiyor.
Vallahi. Evet ama bunu da bu da bana geçti ya.
Öyle. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ne kadar güzel e, sanatçılarla aslında e, büyüme fırsatına eriştik. Ne kadar şanslı bir nesiliz değil mi? Müslüm Gürses gibi dev bir isme şahitlik ettik yani.
Evet. Hem de ne? Dün bir yazı okudum. Dur onu bulacağım. Bence herkesin ortak derdi.
Dur bakayım.
Bak hemen iki saniyede Reels'lara girmem <laughs> lazım. Özür dilerim.
<laughs>
Çünkü bak Y kuşağıyız ya biz.
Evet.
Neye döndü biliyor musun hayatımız? Ee, şöyle bir sıkışmışlık yaşıyorsa eğer herkes bu nedenden okuyorum.
Söyle.
Y kuşağı bu yüzden e, eski dünyanın vicdanını, merhametini, bağ kurma ritmini taşıyor. Bir yandan yeni dünyanın çarpık ilişkisel pratiklerine maruz kalıyor.
Doğru.
İki çağ arasında sıkışmış, kırılgan ama dirençli bir nesil. Belki de en büyük acıları şu: tüm çabalara rağmen tutunacak güvenli bir yerin, aidiyet duygusunun giderek azaldığı bir dünyada hala çocuklukta şekillenen değerlerle yaşamaya çalışmak ve bunu kimseye fark ettirememek.
Biziz bu.
Evet, dün okudum, bu biziz dedim.
Evet. Vallahi biziz.
Arada sıkıştık kaldık.
Norm Ender'in şarkısında da e, vardı ya Ebru Gündeş'li olan. Orada da mesela sözler çok biziz.
Evet.
Sokaklar tartışmalı, kavgalı, gürültülü, aşklar olmuş günlük bir, bir, bir günlük falan.
Aynen. Evet, saniyelik, saatlik. <laughs>
<laughs> Daha da abart.
Hayır ya bak şöyle, yani sosyal medya tabii ki hani iyi kullanıldığı zaman doğru bir mecra ama sosyal medyadan tanışıp birbirine merhaba deyip oradan ilişkiye başlamak falan artık belki de aynı anda yüz kişiye merhaba diyorlar.
Salise. Evet. Hayatım gündüz kuşaklarında görmüyor musun?
Ha işte komşu, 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 komşu.
Gerçekten de yüz kişiye merhaba diyorlar. Evet.
Eskiden komşu külüne muhtaçtı.
Komşu komşunun eskiden külüne muhtaçtı, şimdi tövbe tövbe.
<laughs> Ne haldeyiz? Neyse psikologumuz Yeşim Akıncı ile de bunu da konuşalım.
Evet, evet.
Gerçek duygular ne kadar kaldı? Kaldı mı?
Kaldı mı?
<laughs> Aynı tepkiler.
Bizim niye böyle olduk? Biz aynı üzüm üzüme baka baka.
Aynen.
Tepkiler aynı.
Yaşar bana diyor ki seni hayatımda ilk defa mini elbiseyle gördüm diyor. Dedim ki üzüm üzüme baka baka kararıyor.
Bir, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bir bakabilir miyiz? Gerçekten çok şık.
Ay ama utanıyorum ben.
Lütfen, neye utanıyorsun ya? Hayır.
Utanıyorum, yapma böyle.
Y- Yaşar hep beni mi kaldıracak? Kalkar mısınız Nurtuğ Hanım lütfen?
Ya Yaşar ya of.
Bir de müzik verebilir misiniz Yaşar Bey?
Hayır vallahi kalkmam, utanırım.
Aa, beni seviyorsan, beni sev.
Yemin ediyorum sen de kalk, sen de kalk.
Ay ben hep kalkıyorum. Ben hep kalkıyorum.
Şöyle, ha vallahi yürüyemem.
Şöyle bir göster endamını.
Feraye Hanım derse yürürdüm ama yürüyemem.
Dedi, dedi.
Şöyle bak. Şöyle küçük küçük benden bu kadar. Tamam bu kadar işte.
Aa, çok şık.
Tamam bu tutamıyorum zaman, tamam kaçtım.
Tutamıyoruz ama.
<laughs> Üzüm, çok teşekkür ediyorum.
Çok güzelsin vallahi. Yüzümüze bak.
<laughs> Yaşar dedi. Üzüm üzüme baka baka karar.
Ayakkabıların da çok güzeldi.
Ben çorapla ayakkabı... Ay çok teşekkür ederiz.
Bugün çok güzel.
Siz güzel görüyorsunuz. Ay utandım, tamam geçelim, sıcak bastı.
Hayır geçmiyoruz.
Ben konuşamıyorum böyle şeyleri, geçtik.
Vallahi çok beğen. Bence sen eve böyle git bugün.
Ee, sizin kalbiniz güzel. Bugün ay Mustafa yok. Şehir dışına çıktı.
Aa nerede? Yine mi?
<laughs> Şehir dışına çıktı.
İyi tamam. Çocukların görsün.
Görsünler de ben biliyorsun. <laughs> Yaşar.
<laughs> Mustafa Bey hattaymış şu an.
<laughs>
Ee, canım karım diye yayına bağlandı.
Seviyorum seni, izliyordur o. Her yerde izler. Şimdi yapay zeka gerçeklik algısını kaybetti ya.
Ay maşallah.
Ay ter bastı, konuşamıyorum şu an. Gerçeklik algısını kaybettirdi.
Evet.
Biliyorsun robotlar robotlar toplantıda konuştuk.
Evet.
Şimdi bu e,
Dün biz bile dans ediyorduk. Görmedin mi Yeşim Akıncı'nın?
onu verelim bence Yeşim gelince.
Evet.
Yani ben dedim ki gerçekten dans mı ettik acaba?
Ben de hatırlamadım.
Yapabiliriz. <laughs> Ama gerçek değil. Sen paylaştın mı onu? Paylaştın.
Paylaştım tabii.
Ece'nin sayfasında.
Böyle böyle dans ediyoruz. Yapay zeka ile yapılmış.
Evet. Yani yapay zekaya ne kadar güveneceğiz, güvenmeli miyiz bilmiyorum. Haberimizi izleyelim mi Olcaycığım o zaman? İzleyelim mi? İzleyelim hadi. Ay çok utandım. Yani gerçekten korkunç bir boyuta doğru ilerliyoruz bence.
Evet ya.
Ben ürküyorum artık.
Ay. Ben neyin gerçek olup olmadığını yine yapay zekaya soruyorum, bu gerçek mi diye. O duruma geldik artık.
Çok kötü değil mi?
Çok felaket ya aslında. E, kim dedi burada bize korkmayın dedi. Hande Kazanova ne dedi? Bu tür şeylerden korkmayın dedi. Yapay zeka çok işimize yarayacak dedi mesela.
Ben korkuyorum ama.
Ben de korkuyorum.
Korkma deyince korkulmuyor değil maalesef. Yani e, gerçekle illüzyon arasındaki farkı artık fark edemiyoruz yani maalesef.
Bu kadının güzelliği ve bu bir robot.
Ay inanılmaz bak.
Gerçekten bir robot, inanabiliyor musunuz?
İnanmak istemiyorum.
Yani Sevgisizliğe doğru gidiyoruz sanki yani. Ne yapacak işte adamlar bununla mı sevgili olacak veya kadınlar robotla mı sevgili olacaklar?
Yalnızlaştık.
Zaten artık adamlar robot gibi.
Peki bir şey soracağım. Niye hep kadın robot üretiliyor? Niye hiç erkek robot yok?
Yakında o da olur.
Niye hep kadınlardan başlıyor bu <laughs> iş?
Lütfen kızar mısın gerçekten?
Evet, o bak.
Buradan seslenir misin?
<laughs> Yapay zeka Elon Musk.
Elon Musk.
Elon Musk kendine gel.
Elon kendine gel.
Buradan artık ben uzay üstünden gidiyorum.
Ama biz erkek robotu ne yapacağız?
E, temizlik yapsın onlar da biraz. <laughs> Temiz camları silsin. Ne bileyim damacanayı kaldırsın.
Tamirat işi.
Doğalgazı değiştirsin, bir şey yapsın. Elektriği yapsın.
Mangal yap, ben mangal yaptırabilirim e, şeye.
Tabii ya şu masayı kaldırsın. Küt yerinden mesela.
Kadının güzelliğine bak. Ben olsam robotla çıkarım erkek yerinde olsam.
Tabii.
Vallahi ha.
Kaprisi yok, tribi yok, hediye isteği yok, hiçbir şey yok.
Sadece işte e, elini daha doğal yapabilirler.
<laughs> Bir o kaldı.
<laughs> Yok.
<laughs> Yok ben gerçekten ürküyorum. Sen ister misin robot sevgilin olsun? Böyle kuracaksın. Şunları istiyorum. Sadık olsun, yakışıklı olsun.
Hayır ya.
Beni anlasın. Evet ya saçmalık.
Ben temizlik işlerini kullanırım vallahi.
Bakım işlerinde ayakkabını boyat.
Bakın manikür pedikür yapsın bana.
Ne bileyim.
Siz ne yaptırırsınız? Siz de yazsanıza gel konuşalım. Hep selam söyleyin yazmışsınız. Selamı söylüyoruz hepinize.
Toptan.
Ee, çoktan, ok, e, toptan.
<laughs> Toptan çoktan. Lamba değiştirebilirler. Estetik.
Estetik yaptıranlar daha robot duruyor.
Ha, doğru. Çok doğru.
Evet. Bu çok doğal bir kadın.
Çok fa- Bak kaşları normalde düşük, göz kapağı var. <laughs> Bana bak başladım yine.
Evet ya.
Normalde daha kusursuz olabilir.
Dudağı da yapılı değil hayatım. Farkında mısın?
Üst dudağı ince. Çok doğru bir yorumdu hakikaten.
Ay saçları da çok güzel.
Evet ama her şey yapay.
Sana bir şey söyleyeyim. Kainat güzellik yarışmasına girseydi Meksikalı değil bu birinci olurdu.
Ben kainat güzellik yarışmasını hayatımızdan silmek istiyorum.
Oraya kayyum atanması lazım. <laughs> Artık o duruma geldik.
<laughs> Güzel yorum, güzel yorum.
Ceren'den sonra kayyum atanacak.
Bir geçen gün gördüm, onu atladık gerçi de.
Güzel, bakmaya doyamıyorum.
Bir güzellik yarışması daha olmuş bu arada. Bir Türk, heh, evet bir Türk güzelimiz de bizi bir yerde temsil edecekmiş.
Best Model için evet. Yine gidecek. Dur bakalım. O da paylaşımlardan onu da öğreniriz.
Evet onu da öğreniriz. Ceren en son Ceren Aslan Hande Yener'in sahnesine konuk oldu, sahneye çıktı.
Hande çünkü onu desteklemişti güzellik yarışmasında.
Hmm.
Paylaşımlar yapmıştı. O da onun sahnesine gitmiş.
Hmm, destek olmuş.
Evet.
Peki. Birazdan da Hande Erçel'in çok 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 eski görüntülerine gideceğiz. Sunuculuk yaptığı anlar. Yani nereden nereye geliniyor, hayat kime ne zaman ne göstereceği belli olmuyor'un örneğini göreceğiz birazdan. Şimdi en uzun ve en kısa kadının buluşmasını verecekmişiz. Hadi izleyelim.
Ya. Ay çok tatlış değiller mi ya?
Evet.
Ay kaç
Tırnakları bile benden daha güzel yapılı ya.
ya
Ay çok ta ay çok tatlılar.
kıyafetler. Değil tabii.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç santim kaç santim?
İşte ona bakma. Dur bak söylüyorum. Rümeysa Gelgi. Bu mu? Olcay doğru mu?
Rümeysa Türk mü?
Türk mü? Karabük'ün Safranbolu ilçesinde yaşayan aa yirmi dört yaşındaki Rümeysa Gelgi. iki metre on beş santimmiş.
Aa! iki metre on beş.
iki metre on beş santim. Türk, Karabük.
Annesi babası kaç santim acaba?
Bilmiyorum, Guinness Rekorlar kitabına zaten girmiş.
Kaç metre?
E, dünyanın e, yaşayan en kısa boylu kadını da Hintli oyuncuymuş.
Wow. Ay!
Jyoti Kisanji.
Ay küçücük çok tatlı değil mi?
altmış üç santim.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok acayip şu an.
Birçok kadın prenses erkeklerden yakınırken, erkek bulam yani sevgili bulamıyorken, koca bulamıyorken onlar nasıl bulacak?
Çok zor.
Onların daha da skalası şey az, kısa.
Çok zor. Hatırlıyor musun?
Ay.
Dünyanın en uzun boylu adamı da Türktü. Sultan Köse.
Evet.
O da iki nokta elli bir santimmiş ya.
Maşallah genlerimize.
Genlerimiz hareketli.
Evet.
Çok güzel bir buluşma olmuş.
Çok tatlışlar. Sevgilerimizi yollayalım.
Paylaşmış olduk.
Hint, Hintçe sevgili ne de, sevgiler ne demek olacağı bilirsin sen.
<laughs> Ay çok iyi.
Almanca bak, onları biliyorum. Ich liebe dich. Ee, Sahapol Yunan.
Aa, hiç duymamıştım.
Tabii.
Evet.
Je t'aime Fransızca.
Je t'aime duydum.
Seni seviyorum.
I love you.
<laughs> I love you. Hintçe seni seviyorum.
Fransızca je t'aime'de.
Evet. O.
Ee, İspanyolca ne acaba? Bilmiyorum hiç.
Te? Tekür.
Te quiero. Te quiero mu?
Aa, kameramanlarımız İspanyolca biliyor.
Hiç romantik değil. Te quiero. Tabii şey Dominik'e çok sık gidip geliyorlarsa orada İspanyolca çok konuşuluyor.
Evet, ha doğru. Anne babaya bak.
Aa.
Kime çekmiş? Dayıya.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Öyle derler ya. Dayıyı da görebiliyor muyuz acaba?
Bilmiyorum. <laughs> Sevgiler olsun annesine babasına. Ellerinden öpüyoruz. <laughs> Genetik olarak farklı tabii ki.
<laughs> Aa, evet, evet.
iki metre on beş santim. Yani burada bahsediyoruz ama onun hayatı ne kadar zor düşünsene.
Maşallah. Tabii ki zordur ama e, en azından Guinness rekorlara girmiş.
Tabii.
Hani e, özel bir durumu güzelleştirmişler. Ne kadar güzel.
Aynen. Aynen. Sevgilerimizi sunuyoruz. Peki neyle devam edelim? Bir magazin turuna çıkacağız birazdan. Ama çıkalım mı hatta? Hadi çıkalım magazin turuna. Peki magazin dünya... Elif Buse Doğan'ı istersen bir daha söyle, merak edenler olmuş.
Söyleyeyim ben direkt.
Hayır söyleme.
<laughs> Elif Buse Doğan'ın açıklaması çıktı hatırlarsanız.
<laughs> Söyleme.
Ne çıktı? Röportajı biz burada yayınladık. Ya dedi şehir efsanesi dedi, yani ilişkimle ilgili neden böyle konuşuyorlar? Ben ilişki yaşamıyorum, hayatımda da kimse yok dedi. Bununla ilgili de ben de dedim ki Elif Buse'yi ne kadar sevdiğimi az çok izleyenler bilir. Ee, ama tarafsız olmak da gerekiyor. Ee, yayın yaptığımızdan dolayı Elif Buse Doğan'a da buradan seslenmiştim ben. Hayatım dedim, hani senin dedim sevgilin biliniyor. Murat Bey'le biz konuştuk. Hatta fikir ayrılığı dolayısıyla ayrıldığınız ortaya çıktı. Neden şehir efsanesi dedin orada dedim. E, hatta birazcık da yalan söylüyor durumuna düşmüştü Elif Buse Doğan. Bundan dolayı çok muzdarip ve e, kırılmış da. Tabii ki biz kimseye kırılsın istemeyiz. O yüzden Elif Buse Doğan'ın açıklamasını az sonra sizlerle paylaşacağım.
Şimdi bir magazin turuna çıkalım.